Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Happy Mod'dan Car Parking yükledim. Onu oynayacağım. Car Parking oynayacağız. Minecraft çektik Mete'nin kanalına. Benim kanalımda çekeceğiz. Bir ara buluşacağız. Mete'nin babaannesi öldü. Ay anneannesi öldü. Allah rahmet eylesin diyelim. Bu aralar arabalar almışım. Döner efsanesi oyunu Brawl Stars için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün bütün arabaların yarısını deneyeceğiz arkadaşlar. Mercedesleri hariç, Mercedesleri hiç sevmem. O yüzden onları denemeyeceğim. Çünkü onları almadım zaten ki. Neyse. Tek şu 4x6 Mercedes var. Bu kadar. Bak bu. 4x6 Mercedes. Neyse. İlk önce hangisiyle başlayayım? Şimdi gözümü kapatıyorum ve seçiyorum. Oo, gerçekten bu arada şaka değil, gözümü kapattım. Ne çıktı? Ya bu ne alaka bir de? Ya bu mu çıktı? Son bir kere daha çevireyim ya. Neyse. Neyse. Bu arabayı deneyeyim. Arkadaşlar Passat yok. Onu güncelleyip Passat gelecek, merak etmeyin. Dun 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 dun. Evet, başlıyor. Güzel. Allah. Minecraft gelecek, merak etme. Hatta istersen bu arada ben belki de şöyle bir şey planlıyorum. Resmen Minecraft bile oynamıyorum çünkü hep Minecraft çekiyoruz ya oyunlarda. Tabi başka oyunlarda çekeceğiz sizin için. GoPro var işte, bayağı çekeceğim günler var. Ay. Hastayım biraz, sesim kötü geliyor. Yok. Allahu Ekber. Arkadaşlar şuradan direksiyonu seçerdim ama seçsem bir dakika. Arkadaşlar bu Happy Mod'dan birazcık direksiyon değişik. İkide bir kaza yapıyor. O yüzden yön tuşlarını basacağım böyle. Belki sizin için tam videoların sonlarında bir direksiyonla oynarım, merak etmeyin. Allahu Ekber. Başlıyoruz.
Online'a belki girerim. Çünkü bunu güncellemediğim için. Bu arada gerçek car parking'i de şey edeceğiz, çekeceğiz. Sıfırdan başlayacağım tabi. Neyse. Wow. Allahu Ekber. Sonra benim en sevdiğim arabalardan birisi mi şey edeceğiz, süreceğiz. Çok sevdiğimden birisi, neyse. Woo! Allahu Ekber. Ben bu arada kar güncellemesini ama şeyden duydum. Bu var ya Akan Team neyse. Huzeyfe abimiz var ya, ondan bir de Miami'de ne o TV'den izledim. Allahu Ekber. Ben biliyordum ama şey bakayım nasıl bir harita. Ev 1'de bu arada. Ev 1 haritası. Allahu Ekber. Semiyallahu Ekber. Motor devre dışı bırak. Esem bu da bitti. Yerine geçecek. Ciplerimiz de var. Onları dağlı arazilerde süreceğiz. Bakın şimdi en sevdiğim arabalardan birisine geliyoruz. Çok şaşıracaksınız. Sen ezik misin falan diyeceksiniz ama bu arabayı sevmeyen adam değildir. Bu arabayı sevmeyen adam değildir. Hadi bakalım. Bu arabayı ben fırlamıştım. Hatta isterseniz göstereyim ama eski eski günde oldu bu. Eski günde yani bir yıldan fazla bilmem. Göstereceğim ama sizin için sorun. Hadi otobana gidelim. Ben güzel makaslar atarım. Zor olurum belki de. Ha, bu arada shorts atacağım. Ama işte birazcık zor olabilir shorts atmamız. Edit yapıyoruz ya. Biz bu telefon tamirciden geldi. Oturumunu açacağız da. Az kaldı, açacağız ama yarın falan açarız belki. Belki biraz daha sonraki gün. Çarşamba falan açarız belki. Neyse açınca direkt elimize gelecek. Yok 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 yok. Ben yine mi kaza yaptım aman. Kato ka o da. Fato.
Lan oyun kastı. Geldi. Kaçta gidiyoruz lan biz? 340. Oo, oyun kasıyor birazcık. 360, 370, 380, 390, 400. Yetenek kanalı, animasyon kanalı. Benim kanalım hem oyun hem de edit kanalı. Ben animasyon çekmiyorum arkadaşlar. Ben öyle bir kanal değilim çok ya. Biliyorum da çekmiyorum. Çekesim yok. Yine de animasyonlar gelecek. Ben turunculuyum arkadaşlar. Gözüm kapalı seçeceğim arkadaşlar. Seçiyorum. Lan olmamış. Heh. Ya bu mu geldi? Yok ya, bunu sonra. Neyse, aynen. Kapatıyorum gözümü. Bu. Oo, tamam. Çok da iyi değil mi? Motoru her zamanki gibi fulleyeceğim. Seviyorum. Neredeyse ya. Ay, yanlışlıkla bunu aldık. Evet. Oo, bunda olmazsa olmazı şanlı Türk bayrağımız yok be. Ay, plakaya niye giriyorum ben? Plakayı koysam neyse. Koy. Plakayı da koyayım ya. 3 oldu. 3. Oyunu başlayalım. Çok dokunmayacağım buna. Başlayak. Bu arada Minecraft gelecek. Ondan sonra Roblox da gelecek. Tabi 16 gün var şu an açılmasına. Açılınca hem belki bir de ben şey yapacağım. Bu şimdi ben bilgisayardan dönüp bilgisayardan çekeceğim. Bu kanala bağlayacağım. Oturumun YouTube'a. Bilgisayardan da çekeceğim. Zorluklarla çekersin diyenler vardır aranızda ama değil. Kolay, çok kolay çekeceğim.
Arkadaşlar Roblox açılsın, deli fişek Mete ile şeyle videolar çekeriz. Deli fişek. Sokak futbol yani bizim savaş oyunlarımız, baya güzel oyunlarımız var. Çok sevdiğimiz. Yani milyarlar abone bile oluruz o kadar. Neyse. İşte bu konuyu şimdi açmayalım. Oha, araba hiçbir şey olmadı. İlk defa. Hı. Ya kardeşi. Neyse benim suçum vardı. Çünkü ters şeritten geliyor. Ya Allah ya bismillah. Oh. Arabaya bak. Evet, arabanın son haline bakalım. Bakalım. Pert olmuş araba. Burada diyeceğim bir lafım yok. Neyse. Arkadaşlar yanlışlıkla Mete bir short atmış. Madende elma buldum diye. Elmas da o, elma buldum demiş. Yorum çok da popüler olmuş o video. Yorumlara yazmışlar. Ben de evde armut buldum falan öyle bir şeyler yazmışlar.
Abi burası Transformer dönüyor.
Mete dedi. Ne? Oyna bana ne? Uuu. O senin hesabın ya artık. Ben zaten oynamıyorum.
Benim mi hesabım?
Ha senin olsun. Brawl Stars'ı yüklüyorum. Bugün belki çekerim.
Seviyor musun Brawl Stars?
Seviyorum ya bir sus seni.
Ben
Allahu Ekber. Ama sana çok Minecraft gelemez. Mete'nin Gamze diye bir ablası var. Neyse. Ona gelebilir bu arada. İlla ki bilmiyorum. Gelebilir belki. Neyse. Ona da bakacağız. Allah'ım bu ne? Askı sesi ne? Video 19 dakika falan olacak. Söyleyeyim. Ya Huzeyfe abinin bir huyunu sevmiyorum. O ne biliyor musun? Sen kız şöyle bir huyu var. Konuşurken şöyle diyor. Gıcık oluyor. Yapacağız. Yapacak. Yapacak. Yapacağız. Buna çok uyuz oluyor. Neyse olsun. Ya. Abu. BMW geldi. Ben bunu gideyim. Modifiye yapayım. Ben bir tane rastgele araba seçeyim.
Camaro'yu seçeyim. Ben bunu birazcık güzel yapayım. Çok dokunmayacağım. Neyse hemen geliyorum ben. Evet, geldim. Yaptım. Çok dokunmadım. Birazcık kötü olmuş olabilir arkası ama olsun. Güzel oldu yani, ben beğendim. Allah, ne ses duymuş. Kız. Wow. Burada RP Car Parking'de RP gelmesini istiyorsanız like atın. Çünkü gelebilir. Wow! Allah ya, temiz bir makas atacaktım. Dikkatim başka yere baktım yanlışlıkla. Neyse. Arkadaşlar özleyen oldu mu beni, yorumlara bekliyorum. 29 abone olduk, 30 abone lazım. Lütfen abone olun. Allah seni ne yapmasın be abi. Tamam. Burada video biter. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.